Ay bugün Dünya Best Friend günü. Gideyim de kankim Selen'in Best Friend gününü kutlayayım. Hemen şöyle. Selen kankim. Selen kankim.
Efendim?
Aa, ay çok güzel olmasın her zamanki gibi.
Efendim? Sen de.
Aa biliyor musun? Bugün Dünya Best Friend'ler günü. Ben de senin Best Friend gününü kutlamak için geldim.
A, evet.
Ay o zaman ne yapalım biliyor musun? Hadi gel yukarıya Best Friend kombinleri yapalım. Bugün de beraber olmamız çok güzel olur.
Evet.
Ay.
Tamam, yapalım.
Tamam hadi gel yapalım o zaman.
Hadi yapalım.
Aa, bir dakika. Aleyna'yı çağıralım. Bakalım o ne yapmış. Hadi gel gel hemen çağıralım.
Tamam.
Aleyna.
Hadi gidelim.
Aleyna ay telefonumu da evde unutmuşum. Sen çaldırır mısın? Böyle hoparlörü al beraber konuşalım.
Tamam.
He?
Hı.
Tamam. Bıdirit bıdirit.
Çaldırıyorum.
Bıdirit bıdirit.
Efendim, alo.
Alo Aleyna ne yapıyorsun?
Ya kanka, best friend'imle beraber evimizi süslüyoruz best friend gününü kutlamak için.
Aa.
Siz ne yapıyorsunuz?
Ben de best friend'im Selen'le beraber şimdi kombin giyecektik böyle best friend kombinleri. E, o zaman siz de giyinsenize.
Ya. Tamam. Diğer arkadaşlara da haber vereyim mi? Herkes best friend günü kombini yapsın mı?
Evet evet. Evet bence de öyle güzel olur.
Tamam.
Tamam.
Tamam o zaman görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Bye bye.
Hı.
Ay bye bye.
Bay bay.
Heh.
Ay Selen hadi gel güzel güzel best friend kombinleri yapalım.
Hadi giyinelim.
Hadi gel gel.
Evet, hadi giyinelim.
Yukarıda vardı değil mi senin şeyinde?
Evet, var, var.
Ay bakalım bakalım.
Bizim var hepsi.
Aa bak burası.
Hı.
Ay bu olur mu?
Evet.
Bence bu biraz sadece olur.
Hı. Evet, diğerine bakalım.
Ee, <gasps> bak bak bu çok güzel, bunu giyelim.
Şu Evet. Evet, evet, o kesinlikle.
Ay hadi o zaman. Tamam tamam. Ben şu banyoda giyineyim, sen de burada giyin tamam mı? Hadi o zaman ben giyinip hemen geliyorum.
Tamam. Tamam, tamam.
Ay çok güzel olacak. Ay çok güzel oldum ya. Selen hazır mısın? Çıkabilir miyim?
Hazırım.
Heh, tamam geliyorum.
Hazırım, hazırım. Çık bak.
Ay çok güzel olmuşuz. Baksana yan yana gelince fillerimiz böyle burun buruna geliyor.
Evet, çok güzel olmuş ya.
Çok tatlış. Ay hadi gel o zaman öbürlerine bakalım.
Evet.
Bizim best friend kombinimiz mükemmel oldu.
Tamam.
Hadi gel kankim gel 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 hemen şöyle gidelim.
Evet. Hadi gidelim.
Ha, aşağı inelim.
Hıı.
Evlerini propslamışlar. Bence biz de evimizi propslayalım. Böyle kanki evi yapalım tamam mı sonra?
Evet. Evet, evet.
Hadi gel gel hemen gidelim.
Sonra yaparız.
Ha, Aleyna!
Hı.
Aleyna, Bilge ne yapıyorsunuz? Aa,
Arkadaşlar buradayız. Best friend gününü kutluyoruz.
Wonder Woman şey mi yaptınız siz?
A!
Ay sizinki biraz garip olmuş.
Evet, nasıl olmuş?
Bir bizimkine bakın, bir sizinkine bakın.
Ya neden garip olsun ki? Güzel bence. Beğenmediniz mi? Aşk olsun.
Hiç böyle olacağını düşünmemiştim. Hayır hayır kötü değil ama hiç böyle giyineceğinizi düşünmemiştik.
Güzel, güzel.
He, garip deyince ya Bilge Wonder Woman'ı çok seviyor.
Aa, biz size pembe sandık.
O yüzden Wonder Woman yaptık.
Aa, evet bakın biz de böyle olduk.
Hı hı.
Selen pembe, ben de mavi oldum.
Çok güzel olmuşsunuz. Ya arkadaşları çağıracaktın Ece, North Estate'ten gelen olmadı.
Ay evet evet evet.
Ceren, Cerenler gel.
Evet çağırayım hemen.
Onlar da gelsin.
Ha?
Gel Bilge, evimizi biraz daha gösterelim.
Arkadaşlar hemen Aleyna'nın evinin önüne gelin. Hadi gel Selüs'üm geçelim.
Hı.
Ha?
Bak Ece, B F F gününe özel evimizi süsledik.
Aa. Aa, çok güzel olmuş. Bayağı bir süslemişsiniz. Buraya fotoğraflarınızı koymuşsunuz. Selen hemen yazalım, tamam mı?
Evet bak.
Evet.
KANKİMLE ev süsleme. Tamam. Aa, buradakiler kim böyle? Berkay'la Ömer siz misiniz? Onlar da best friend kombinleri giymiş.
Evet evet onlara baksana.
Aa, best friend günü kutlu olsun diyorlar.
Çok güzel olmuşlar ya.
Baksana herkes best friend olmuş.
Ya.
Aa, siz kimsiniz? Nur, Güneş yoksa sizler misiniz? Baksana Selen, onlar da pembe mavi olmuş.
Evet. Nur'la Güneş yan yana
Evet.
Aa, evet evet yan yana dursana tabii.
dursanıza bir çok güzel olmuşsunuz. Bir görelim.
Ay ama biz de çok tatlıyız ya.
A, çok tatlı olmuşlar. Evet. İyi ki B F F günü var ya.
Ay.
Çok güzel oldu.
Evet evet iyi ki best friend günü var.
Ana. Nazolar nerede?
Hemen başka, evet Nazolar. Aa, burada da evler görüyorum.
Nazolar? Nazo.
Nazo ve Açılay. B F F günü, best friend günü.
He? Oo.
Aa, onlar burada.
Çok güzel olmuş.
Aa, baksanıza nasıl giyinmişler.
Çok tatlı olmuşlar.
Gördünüz mü? Onlar da pembe mavi yapmışlar. Herkes pembe mavi yapıyor değil mi kankim ya? Aa bak.
Evet ya çok güzel olmuşlar.
Evet, onlar yaz avatarı olmuş biraz.
Evet. Onlar yaz avatarı olmuşlar. Biz de böyle normal günlük avatar yaptık. Bir dakika ya.
Biz de Wonder Woman olduk. Allah.
Evet, siz de Wonder Woman olduğunuzda ben bir ses duyuyorum. Nereden? Ay. Aa, ne ya?
Tabii ki de buradan geliyor.
Aa, kertenkeleler şehri
Aha.
Hı?
demiş. Aa, kertenkelelerin şehri mi olur?
Gerçek kralların şehri.
Aa, bir dakika bir dakika.
Merhabalar.
Orçun ve Demir, siz
Merhaba,
Merhabalar Orçun.
best friend kombini yapmadınız mı?
merhaba, merhaba. Yo, yaptık.
Ana.
Sadece sürpriz olsun diye giymedik.
Tamam.
Aa, çok merak ettim.
<chuckles> Giyin, giyin,
Şimdi
Giyin, giyin,
yaşasın, giyin.
öncelikle bana
Heh,
giyin.
bana bir tane kostüm yaptık.
bakayım. Önümüzde giyinmeyin ya. Gitsenize başka yerde giyinin ya.
Evet evet ya.
Allah'ım yarabbim.
Doğru.
Allah Allah. Ayıp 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 denilen bir şey var ya.
<chuckles>
Allah Allah.
Acaba ne yaptılar Ece? Çok merak ediyorum.
Ben de acayip merak ediyorum.
Orçun gene coşturmuştur bir şeyler. Vallahi gülmekten öleceğimize eminim.
Evet.
Aha.
Ay bu arada siz ne yaptınız, neler yaptınız?
Orçun. Heh.
Orçun oraya niye gittin? Ay iki tane mi Orçun var ya? Ne oldu size? Ay. Aa, sizin best friend kombininiz Orçun'un kombini mi?
Ana yok, bir tanesi Demir. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim ya. Komik olmuşlar. Ben demiştim sana
Ay Allah'ım yarabbim,
Yoksa
komik olurlar diye.
böyle kombin mi olur?
beni bir anlık Orçun mu zannettiniz?
Ay Orçun çok garip olmuşlar değil mi Aleyna?
<chuckles> Ya Ece, Demir dişlerini bile Orçun gibi yaptırmış ya. Şunun tipe baksana.
Evet.
<chuckles>
Ay Demir
Kafasında yamuk
Ay Allah'ım yarabbim.
bir şey diyeceğim.
taksam.
Şu an dişlerim böyle de e, sen bunu şey yaptıktan sonra nasıl düzelteceksin? Geri eski haline nasıl getireceksin?
Dişçiye gider Ece, beş dakikada yaparlar. Ne olacak sanki?
Ay testereyle kesecekler ben testereyle.
Takma galiba bence zaten.
Ay arkadaşlar baksanıza bu arada bakın burada da
Öyle kalacak galiba diyor. Efendim Ece?
Şimdi
Ömer'le Berkay var. Onlar da kombin yapmışlar.
bizim Bir şey diyeceğim.
Çok güzel olmuşlar.
Bizi niye geçtiniz ya?
Heh.
Bizim bir tane daha kostümümüz var.
Herkes yaz kombin yapmış neredeyse. Aa, bir tane daha mı
Ne, bir tane daha mı kostümünüz var?
Evet. Bu sefer de bu sefer de Demir'e benzer bir kostüm yapmıştık.
kostümünüz var? Aa,
Hemen onu da giyinelim.
A!
göstersenize giyinin bakayım. Ay.
Ya Ece, onlar giyinirken bir şey diyeceğim. Biz başka kombin yapmadık.
Evet.
Ben başka kombin ben de istiyorum.
Selen, biz başka kombin yaptık mı kankim?
Ne yapalım?
Aa,
A!
Yok galiba siz de yapmadınız değil mi?
Hı. Yok. I ıh, yapmadık.
yapmadık mı? O zaman biz de yapalım. Ya bir şey diyeceğim. Ay
Geldik.
Heh.
ya bu hal ne ya? Ne yaptınız kendinize?
Aha. Ya çok tatlı olmuşlar.
Kedi.
<chuckles> Çok tatlılar değil mi?
Ben kurta benzettim.
<chuckles> Ne kurtu?
Ana kedi ya. Bir dakika.
<laughs> Ya bir şey diyeceğim.
Ana.
Arkadaşlar şöyle bir dizilir misiniz? Selen yanıma gelir misin kankim?
Dizilelim.
Yanıma gel kankim.
Heh.
Geleyim.
Bak şimdi arkadaşlar şöyle Demir'le e, Demir'le Demir'le Orçun iki tane kombi yapmış. Selen'le ben, Aleyna'yla Bilge, sonra belki Ömer'le Berkay, onlar iki tane kombi yapmadı. Güneş'le Nur da yapmamıştır. Nazo'yla Çınar da yapmamıştır belki. Bizim de yapmamız lazım. Var mısınız o zaman? Gidip alışveriş merkezine alalım.
Var, varım, varım, varım.
Evet.
Çok iyi olur bence.
Evet.
B F F gününde çok iyi olacak.
<laughs>
Hem alışveriş yapacağız hem de bir sürü kombinimiz olacak.
Evet.
Bakalım en güzel B F F kombini kim yapacak?
Arkadaşlar.
Haydi.
Bakalım en güzel best friend kombini kim yapacak?
Aha. Ana Bilge.
A!
Bilge bak ana çiçek verdi.
Ya, teşekkür ederim.
Hadi biz de verelim. Dur bir dakika.
Ay, rica ederim. Al bakayım.
<chuckles>
<laughs> Aa, siz de...
Ee, ana. Al Bilge.
Aa, herkes birbirine çiçek.
A!
Bilge sana gitar veriyor Aleyna.
Ana
<chuckles>
<laughs> Gitar veriyor.
müziği çok severim. Nereden biliyorsun? B F F işte neyi sevdiğimi biliyor. Ay canım B F F'm benim.
Evet, biz de birbirimizin ne sevdiğini iyi biliyoruz.
<chuckles>
Hadi o zaman gelin gidip alalım.
O zaman gidelim mi? Koşun.
Hadi gel Seluş'um gel.
Woohoo! Woo!
Koşun.
Arkadaşlar alışveriş merkezine bakın.
Oo, süslemişler.
Bir sürü yeni mağaza açılmış. Çok güzel olmuş.
Koşun.
Koşun.
Koşun. Her şeyi almamız lazım. Koşun. Aa ne diyor?
Aha.
B F F gününüz kutlu olsun diyor.
Merhaba.
Yemek alanı.
Sizin de kutlu olsun.
Burası neresi ya?
O!
Aa.
Wow!
Aa, kertenkeleler şehri mi?
Çok güzel. Ne?
Allah Allah burada.
Ana.
Aa kıyafetler var.
Aa, burası Orçunlar için galiba.
Evet evet.
Aha.
Burası da bizim için.
Bu ne ya?
Selen buradan bir sürü güzel şeyi kapmamız lazım. Tamam mı kankim?
Evet. Evet, evet, alırız.
Ay. Evet.
A- Arkadaşlar bir sürü mağaza var yukarıda.
E, başka gezelim. Efendik.
Herkes farklı bir mağazaya gidebilir.
Evet yukarı da geliyoruz. Evet evet herkes
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Tamam.
bence farklı farklı mağazalara gitsin.
Neresi bize göre biliyor musunuz? Bir bakalım neresi bize göre, neresi bize? Pizzacı olabilir mi?
Selen kankim şimdi herkes aşağıdaki yere gidecek ya, biz de yukarıdaki yeri kaparız.
Hı, efendim?
Yukarıdaki yerdeki tüm her şeyi alırız.
Tamam.
Hadi koş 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 koş.
Bilge gel.
Oo burada çok güzel şeyler var.
<unintelligible>
Şu güzel mi? Gel gel kankim gel, neredesin?
Evet. Bakayım.
Ay buradaymışsın.
Buradayım ben.
Ha, ay bu göremedim.
Hıh, evet.
Baksana şu güzel mi böyle sarı sarı?
Şu da çok güzel.
Aa bakayım.
Evet, evet, çok tatlı.
<gasps> Çok tatlış. Buradaki her şey çok tatlış.
Evet.
Galiba bu reyon best friend reyonu ya. Hiç kimse almadı buradaki şeyleri.
Evet ve özel yapmışlar herhâlde.
Aa bak ne yapalım biliyor musun? Bak buradaki şeyleri alalım hepsini, tamam mı? Üzerimizde deneyelim. Beğendiklerimizi beğenmediklerimizi geri koyarız, tamam mı?
Tamam.
Ay hadi alalım o zaman şöyle.
Tamam, tamam.
Kankim baksana bu çok güzel, şöyle alalım.
Evet, al, al, al.
<gasps> Baksana çok güzel sarı sarı.
Ay, evet, çok güzel.
Gel bir Aleynalar ne yapıyor ona bakalım. Ama dur şuraya ona da bakalım.
Ece.
<gasps> Bunlar da çok
Ah.
Ece.
güzel doldurayım. Efendim?
Biz kombin bulduk.
Ay siz ne yaptınız?
<chuckles> Nasıl olmuş?
Sünger Bob olmuşsunuz. Ya biz de giyinmek istiyoruz.
Çok beğendik bunları.
Biz de giyinmek istiyoruz.
Bakayım, bakayım.
Aa,
Ece.
Bakayım, bakayım.
herkes diğer kombinine geçmiş. Nazo'yla açılan sizsiniz değil mi?
Evet Ece bak.
Aa bakayım. O, o, bu Berkay'la Ömer değil mi?
Fena değil, fena değil.
Onlar da geçmiş. <gasps> Güneş'le Nur da geçmiş.
Evet Ece burada kabin var.
Aa nerede?
Burada giyinebilirsiniz. Gelin bak burada perde kapalı.
Aa tamam tamam.
Burada giyinebilirsiniz.
Selen gel gel burada giyinelim.
Hı, giyinelim.
Ben burada giyineyim, sen orada giyin. En son birbirimize bakalım, tamam mı?
Tamam.
Hemen şöyle ben de buraya
Tamam, hadi giyinelim.
Biz aşağıda bekliyoruz.
geçeyim. Hop. Tamam.
Aşağıda bekliyoruz.
Hemen şöyle giyineyim. Ha giyindim.
Hı.
Ay çok tatlış olmuşsun.
Ay! Sen de çok tatlı oldun.
Ay baksana çok tatlı. Ay evet hadi gel aşağı inelim.
Evet.
Herkes bizim kombinimizi görünce bayılacak. Hemen perdeleri de açalım.
Evet ya, çok tatlı olduk.
Hadi gel.
Hı.
Arkadaşlar biz geliyoruz. Aa, aa
Dışarıdayız.
A,
Ece orada
bakın.
sıralanmışlar.
yangın çıkmış. Dışarı çıkarttılar bizi yangın çıkınca.
Aa, ay evet evet yangın
Hımm.
Evet.
çıkmış. Aa bakın biz de bir diğer kombinimize dönüştük.
Burada ben
Nasılız?
A, çok güzel. Siz de minyon olmuşsunuz.
Biz minyon olduk.
Biz de SpongeBob
Evet.
Yangında arabayı size
olduk.
Evet.
süreceğim.
<laughs> Ay ne yapıyorsun Ayşe, yapma.
Aha. A! <chuckles> Orçun.
Selen kaç.
<laughs>
Uf. Ay
Gelin buraya.
Allah.
durun durun yapmayın. Herkesin kombinine bakmak istiyorum.
Ezeceğim sizi.
İlk öncelikle gelin Selen'le benim kombinime bakalım. Kanki kombini yaptık. <gasps> Bir dakika Selen dur bakayım. <gasps> Senin kolyende E mi yazıyor?
Ne oldu?
Arkadaşlar bu arada aynısı bende de var. Sadece takamamışım ya. Ama bak bence biz çok güzel olduk.
Ay!
Bak çantamıza kadar varız. Çantamızın işte sonra gözlerimizin uyumuna kadar varız arkadaşlar. Nasıl, beğendiniz mi bizi?
Evet ya Ece ben çok beğendim.
İyi. İyi, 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 iyi,
Arkadaşlar da
Tamamdır.
iyi, iyi, iyi.
beğendikleri kombini yazsınlar ha yorumlara mutlaka.
Evet evet. Arkadaşlar sizler de beğendiğiniz kombinleri yazın. Belki Selen'le ben size I D'lerini veririz. Değil mi kankim? Ay, evet evet.
Bence de. Bakalım hangisini beğenecekler.
Hemen şöyle geçelim. Ay na, onda on verenler var. Hadi gelin o zaman şimdi Aleyna ve Bilge'nin kombinine bakalım. Ay hangisi Bilge hangisi Aleyna ya?
Buradayız.
Ha, şu Aleyna galiba.
Ben buyum, ben buyum, ben buyum.
Tamam tamam.
Evet.
Dön bakayım, ikiniz de aynı olduğunuz için. Aleyna bu yüz ne, bu yüz ne ya? Korkuyorum vallahi ya, bu yüz ne? Aa, ama çok güzel.
Niye ya? SpongeBob'un yüzü.
SpongeBob. SpongeBob.
Evet, Bilge, Bilge böyle çizgi film karakterlerini falan çok seviyor.
Gözleri böyle belertmiş. Evet evet.
Ben de B F F'mi çok sevdiğim için onun istediği ka- şeyleri yaptım, kombinleri yaptım.
Evet evet. Biz de Selen'le her şeyi çok seviyoruz. Sonra burada Orçun'la Demir var. Hiç değişmemişler. Aynı kalmışlar.
<chuckles> Çok güzel ama kombinleri.
Oo, burada evet.
Kedi kombini.
Burada Ömer'le e, Berkay var arkadaşlar. Bayağı bir saç takmışlar. Bayağı bir şey olmuşlar. Ve başkana benzemişler.
Çok güzel olmuş.
Ve kravat falan da giymişler. Bayağı şey olmuşlar. Aa Bilge'ye baksanıza çiçek veriyor.
Çok güzel olmuş. Aha, çiçek veriyor.
Aa ben de vereyim kankime. Al bakayım çiçek.
Teşekkür ederim.
Aa kokluyor.
Ay, teşekkürler.
Burada kim
<laughs>
Hı hı.
var?
Rica ederim.
Ana!
Burada aa kediyle İkranur var. Onlar da birbirlerine çiçek uzatıyorlar.
Bir şey diyeceğim.
Onlar hayvan olarak kalmışlar. Bir de vampir olmuşlar.
Bir şey diyeceğim. Şu an kimi puanlıyoruz ben anlamadım.
Puanlama yapmıyoruz.
Ha, biz puanlamıyoruz.
Öylesine bakıyoruz.
Sadece
Evet.
Ha.
bakıyoruz. <chuckles>
He,
Sonra burada
Allah'ım yarabbim.
anladım.
Nur'la e, arkadaşlar Güneş var. Onlar da My Melody ile böyle kromi olmuşlar bakın. Aynı saçları falan takmışlar.
Çok güzel.
Onunki de çok güzel olmuş. Nazo'yla e, Açılay var burada da arkadaşlar. Onlar da bayağı bir şey takmışlar. Bakar mısınız? Birisi siyah, diğeri de beyaz olmuş.
A, önünüzü dönün kızlar.
Evet evet.
Bakalım bir önünüzü dönün.
Önünüzü dönün bakayım. Aa, döndüler. Bakar mısınız?
Oo.
Birisi beyaz, birisi siyah olmuş. Onlar da
Neden herkes birbirine
Çok güzel.
çok güzel olmuş.
benziyor?
Aa, çünkü bu B F F
Çünkü B F F'yiz.
He.
kombini değil mi Beysi yani? Ay baksanıza, bakın bakın.
B F F ne ya?
Evet.
Ay bakın bakın bizim
Neyse.
Ece.
arkadaşlar burada dansımız da var. Gelseler şöyle geçelim.
Yap bakayım.
Hı.
Hemen dansımızı yapalım. Bakın bizim dansımız da var böyle.
Ay, buraya geç.
Ha, şöyle geçelim.
Oo, çok güzel.
Bakın bizim aynı danslarımız da var arkadaşlar, gördünüz mü?
Ana. Çok güzel olmuş Ece.
Aa, teşekkürler Aleyna.
Harikasınız.
Bu arada
Teşekkürler.
Ece.
bakın bakın bu poşetin içindekilere bakın. Biz bir sürü besleyen kombini aldık. Selam, bunları senin minyon çantana koyalım da hiç kimse
Ana.
Koy.
almasın. Hop
Hı.
O zaman bir kombin daha
koydum.
Tamam.
yapalım mı? Çünkü Bilge de çok istiyor.
Yapalım. Bilge de çok istiyor.
Yapalım.
Hadi o zaman gel Selen yapalım, hemen yukarı
Bu sefer
Hı.
çıkalım.
Rockstar'a gideceğim ben.
Aa, Rockstar mı?
Rockstar'dan alacağım.
Evet evet, koş
Hı.
Evet.
Selen, Rockstar'a gidelim Aleyna kapmadan
Hadi oraya gidelim.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
koş.
Bu sefer bu sefer biz ne yapacağız biliyor musunuz?
Efendim?
Çok güzel bir şey yapacağız.
Ne yapacaksınız? Çok güzel bir şey mi yapacaksınız?
İlk ben geldim, ilk ben geldim. İlk ben geldim.
İlk senin gelmen, ilk senin gelmen ilk eşyaları senin alacağın anlamına gelmiyor.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Ah, koş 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 koş.
Ana.
Hı.
Hop, doldur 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 doldur.
Doldur, doldur.
Ne olur şunu da deneyeceğim.
Hop.
Şunu da
Hop,
Of, şu da çok güzel.
deneyeceğim.
doldur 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 doldur.
Şunu da deneyeceğim. Bunu da deneyeceğim.
Tamamdır. Selen gel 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 şöyle geçelim.
Abla, ayağım uğurlu geldi ha, baksana. Dükkanın müşteri doldu.
Aa, aa, bakalım.
<chuckles> Bana bedava verir misin?
Ay baksana çok güzeller. Hangisini yapalım?
Evet. Hı.
Hmm, bakayım Aleyna bir de şey diyor.
Şunu yapabiliriz bak şu.
Bakayım. <gasps> Evet o çok güzel. Hadi gel o zaman giyinelim şöyle.
Hadi yapalım.
Ece, Ece.
Ay hadi giyinelim. Efendik.
Abla bana bedavaya verecek çünkü ben geldikten sonra yüz tane müşterisi geldi diye çok sevindi, o yüzden bana bedava.
Ya gıcıksın ya. Gıcık Aleyna.
<chuckles>
Neyse hadi gel Selen giyinelim. Ay çok güzel olduk.
Ay.
Selen şu kombine baksana, çok güzel.
Evet, tam bir yaz avatarı. Çok güzel.
Bir şey diyeceğim. Sen pembiş oldun ya. Pembe gel.
Ya!
Yangın! Yangın
Ay
Ya,
var Ece, gene
yangın
teşekkür ederim. Ay,
yangın çıktı.
kokusu geliyor. Koş Selen.
ne oluyor ya?
Aa, yangın mı çıktı acaba?
Yangın!
Ya Orçun yine mi yangın çıkardın burada ya?
Ay!
Sanırım yanlışlıkla evet.
Aa, arkadaşlar bakın Selen'le benim kombine bakın. Hemen dansımızı yapalım. Bu sefer de bunu yapalım.
Oo.
Bak Aleyna.
Evet.
Ha bak nasılız?
Çok güzel ama Ece çok güzel
Benim
Efendim?
olmuşsunuz. Abla bir tane yangın söndürücü al da dükkanını kurtar yoksa yanacak
puanım üç.
Ay evet evet tüm kıyafetleri yanacak bak.
dükkanın. Aha.
O zaman hemen sizin kombinize bakalım.
Ay.
Aa sizin kombiniz Hawaii kombini olmuş.
Evet sörfçü kız olduk biz Bilge'yle.
Aa evet. Sonra Ömer'le Berkay'ın da çok güzel olmuşsunuz.
Nasıl olmuşuz?
Aleyna o dövme dizaynına da bak. Aa, sonra burada Berkay'la Ömer var. Onlar da böyle ördekli bir şey olmuş.
Benim puanım üç.
Civcivli bir şey olmuş. Bakın gördünüz mü?
Ana.
Sonra burada Among Us'lar var. Ee, Demir'le abim
Amogus.
Orçunlu.
arkadaşlar bakar mısınız ya? Ne yapmışlar? Aa, Nur'la Güneş'e bakar mısınız? Dönün bakalım bize. İkisi de kafasına şeyler almış. İkisi de aynı olmuşlar resmen. Sonra Nazo ve Açılay var.
Çok güzel.
Onlar da böyle topuzlu topuzlu böyle sportif bir kombi yapmışlar. Rüya ve İkra var burada da bakın. Böyle yapmışlar arkadaşlar. Biz de böyle yaptık. Aa siz de birbirinize çiçek uzatıyorsunuz. Bakın biz de uzatalım.
Hı.
Evet.
Evet.
Aha.
Hop. Şöyle beyaz yapayım çiçeğimi de. Aa, bak bak çok güzel.
Evet. Çok güzel.
Ece benim kombinlerim bitti.
<laughs> Efendim Aleyna.
Biz Bilge'yle havuzda yüzebilir miyiz?
Evet evet yüzebilirsiniz.
Ben de, ben de, ben de.
Selen bizim daha iki üç tane daha kombinimiz var.
Tamam.
Onları da yapıp gelelim o zaman.
Evet, var var bizim.
Hadi gel.
Tamam.
Tamam.
Hemen şöyle gidelim. Hiç kimse gelmesin bize bakmasın.
Arkadaşlar.
Ha, şöyle
Evet.
Kombini olmayanlar mayosunu giysin gelsin.
geçelim.
Allah.
Evet evet kombinli olmayanlar mayosunu giyip gelsin.
Oh.
Hadi biz de giyinelim.
Hadi gidelim.
Ay çok güzel oldu.
Ay.
Baksana böyle My Melody ve Hello Kitty.
Evet.
Ay çok tatlış olduk. Hadi gel hemen gidelim şöyle.
Çok tatlış.
Ay şu fiyoklara bak sen de çok tatlış durdu ya.
Hadi gidelim.
Hemen buyurun bakalım.
Sende de. Hı.
Biz geldik.
Hadi bakalım.
Ay baksanıza.
Geldik. Hı.
Ay şöyle yeni kombin yapanlar hemen şöyle şuraya gelsin. Hemen şuradan başlayayım. Aa, bu arada ilk Selen'inkini ve benimkini göstereyim.
Ya biz yeni kombin yapmadık.
Bu sefer de şu kombinimizi de yapalım, şu dansımızı.
O zaman atla havuza.
Evet o zaman havuza atla.
Atlıyorum.
Bakın biz böyle olduk. Aleyna baksana biz böyle tulum giydik. Hem de pembe ve kırmızı. Çok tatlış olduk.
Bakayım.
Bak.
Vay, çok güzel olmuş gerçekten de.
Ay teşekkür ederiz. Sonra gel Selen şöyle bakalım.
Hı.
Güneşle Nur var. Dönün bakalım bize. Sizler yine böyle bir karakter olmuşsunuz. Bakar mısınız şunlara arkadaşlar? Sonra ben bunları Orçunlar sanmıştım ama bunlar galiba Berkay'la Ömer değil mi? Aa baksanıza onlar da bebek suratlı.
Evet, Berkay'la Ömer.
Böyle bir tane şey altına şey almışlar. Bunun adı neydi ya? Neydi ya bunun adı?
Efe biliyordu. Efe, şu, şu hayvanın adı
Adı neydi şu
Efendim?
neydi?
hayvanın?
Şunun adı neydi?
Kapibara.
Ha, kapibara.
Kapibara hiç unutmamış. Sonra Rüya ile Ekra var. Dönün bakalım bize. Onlar da böyle pembeli mavili bir şey yapmış. Bizim bonusumuz da var.
Çok güzel.
En son göstereceğiz diyor. Bonusları varmış. Sonra Nazo ve Ekra da böyle kırmızı kırmızı olmuşlar.
Oo.
Bu şekilde. Ay çok güzel.
Çok güzel.
Aa Aleyna sen kafana mı aldın bakayım? Ben de o zaman kankimi sırtıma alayım.
Evet. <chuckles>
Gel bakayım. Aa, bakın biz de aldık.
Ana.
Aa, hadi herkes arkadaşlar kankisini sırtına ya da kafasına alsın bakayım. Aa, burada kim var?
Ondan sonra koşalım mı?
Aa, Boğuluyor. Boğuluyor. Kimsin sen? Boğuluyorsun.
Ana!
Ay boğuluyor sandım bir an.
Bakayım.
Boğulmuyormuş. Tamam tamam. Ay hadi gelin bir koşalım kankilerimizle.
Kankilerle beraber. Dur kankim gel gitme nereye gittin?
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin Orçun?
De.
Benim size çok önemli bir şey söylemem lazım.
Ne lazım?
Söyle.
Söyle.
Ben başka avatar yapamıyorum.
A!
Aa!
Çok üzüldük Orçun.
A, dur reset çekeyim.
Çok üzüldük. O zaman
Heh, reset yaptı.
Belki belki
gelin gelin. Herkes kankisiyle beraber koşsun bakayım şöyle koşun.
Aha düzeldi.
Koşalım.
Vallahi
Aa, koşun
Aha.
düzeldi.
koşun koşun. Ay benim kankime baksanıza, siyah saçlı kıvırık saçlım benim.
Orçun düzeldi.
Hemen şöyle koşun.
Bonusları varmış. Bonusumuzu gösterelim mi diyor.
Bonusları varmış. Bonusumuzu gösterin o zaman, bonuslarınızı.
Gösterin.
Gösterin bakalım bakalım bizde. Oo, nasıl bir bonusunuz var sizin? Bakalım.
Ben de merak ettim acaba neymiş bakalım.
Aa, Minecraft köylüsü.
A! Çok güzel. Harika bir fikir.
Minecraft köylülerine bakar mısınız arkadaşlar? Bu babaymış.
Aha yatırdım.
Ee, bu da galiba çocukmuş.
Çok güzel olmuş.
<laughs> Baba oğul diyorlar.
İyi fikir.
Arkadaşlar gördünüz mü? Çok komik yapmışlar. O zaman şöyle geçelim. Bu arada arkadaşlar Selen ve benim best friend kombilerimizden beğendiğinizi aşağı yazın. Selen'le ben de isterseniz size I D'lerini verebiliriz. Değil mi kankim? Hemen şöyle dans edelim.
Bir şey diyeceğim.
Evet
Bir şey diyeceğim.
Gene mi?
Orçun.
Burada burada birisi mi yatıyor?
Evet.
A!
Oo, bu ne ya?
Among Us'ın bir tanesi ölmüş galiba.
<laughs>
Uyan!
<laughs> Uyan, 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 uyan.
Ne oldu ona?
Galiba. Ne oldu biliyor musunuz?
He.
Baga girdi galiba.
Galiba öncelikle öncelikle bir şeyler yaptı.
Heh.
Ondan sonra dolandı. Sonra ya aşağı yattı.
Ya baksanıza baga girdi. <laughs> Böyle
<chuckles>
Ay Allah'ım yarabbim ya
kaldı.
Ondan sonra yere
Çok
Resulallah ya.
yattı.
komik.
Herhâlde güneşleniyor ya.
Yazık ya.
Rahat bırakın onu. Güneşleniyor, güneşleniyor.
Tamam rahat bıraktık.
Tamam tamam hadi güneşlensin o, biz de şöyle şuraya geçelim.
Hımm.
Aleyna kankini al gel bakalım. Hemen şöyle dans edelim.
Geldim kankim gel.
Evet arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Baybay.
Hoşça kalın.
Baybay.
Bye bye.